Şöyle HeidiSQL'imi açıyorum ben. Şöyle open diyorum. XAMPP ve HeidiSQL indirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu da kurulumunu bilmiyorsanız eğer benim bir önceki videoma gelirsiniz, ilk videoma. Orada zaten anlatıyorum bunları ben nasıl kurulum yapacaksınız diye. Neyse. Şöyle gidiyorum. Burada CrozenX temel SQL var. Şöyle alıyorum. Boş yere fırlatıyorum, atıyorum. F5 çakıyorum. Okundu mu? Okundu. Tamamdır. Ardından CrozenX Dev'e geliyorum. Burada server CFG var. Bunu edit'e tıklıyorum. Burada yapılan bayağı yanlışlar var. Arkadaşlar bu tarafta benim IP'm yazıyor gördüğünüz gibi. VDS'imin IP'si yazıyor. Bu kısmı şuraya kadar siliyorsunuz. VDS'inizin IP'sini yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela sizin nedir? 2.90 89. Böyle bir şeydir değil mi arkadaşlar? Ya bunu yazıyorsunuz. İki yere de aynı IP yazıyorsunuz. Ardından lisans key'iniz varsa lisans key'inizi yapıştırıyorsunuz buraya. Beleş zaten lisans key vesaire almak. Onları da zaten YouTube'da bulabilirsiniz başka videolarımda ya da benim birinci videomu izleyip oradan öğrenebilirsiniz. Sonra burada hostname bulunmakta. Hostname'de sunucunuzun ismi yani. Buraya sunucu ismini yazarsınız. Project name vesaire. Desk'e de sunucunuzun bilgisi gibi bir şey. Onu yazacaksınız. Sonra set banner detail'da Auto Creative Co diye bir site bulunmakta. Şöyle göstereyim. Auto Creative Co. Bunu da aşağıda linkini vereceğim arkadaşlar sitenin. Buradan şöyle kendinizi aşağı inip şurada FiveM Banner Maker vardır. Şu reklamı kapatalım. Buradan kendinize bir adet şöyle bir şey yapabilirsiniz. Banner yaparsınız arkadaşlar. İndirip Discord'a atıyorsunuz. Discord'dan da bağlantısı kopyalayıp ne tarafta bir hesap. Buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya atıyorsunuz. CTRL-S çekiyorsunuz. Şimdi bizim burada işimiz bitti arkadaşlar. Bunu ayarlıyorsunuz. Bunları ayarladıktan sonra işiniz bitiyor. Değil işte, pardon, işiniz bitmiyor. Sonra buraya geliyorsunuz. Şu DTX datayı siliyorsunuz. Şunu silin. Şöyle güzel bunları silelim, temizleyelim arkadaşlar. Ardından server kısmına geliyorum. Buradan F'ye basıyorum. FX server'ı açıyorum buradan arkadaşlar. Bu hem TX admininiz verilmesi için, TX admin için arkadaşlar, bir yandan sunucu açmak için bu da bir yandan. İki yandan yani. <laughs> Neyse, link account diyorum. Continue diyeceğim de benden isteyecek mi, istedi. Discord ID'si istiyor. Şöyle sağ tıklayıp kullanıcı ID'sini kopyala diyorum. Yapıştırıyorum. Bir adet şifre giriyorum buraya. Yazamadım. Yazdım. Seni de yazdım. Register çaktım. Geldi.
Buraya şöyle benim önce yazmış olduğum bir şey bulunmakta. Bunu yapıştırayım. Extend Server diyorum. Geliyorum dosyaya, bir geri geliyorum. CrozenX Dev dosyanın içerisine geliyorum. Burada bağlantıyı kopyalıyorum arkadaşlar. Üst taraftan adres çubuğuna bunu kopyalıyorum. Next diyorum. Çalıştı. Otomatik zaten bu server CFG buluyor. Bunu da save diyorum. Save start server diyorum. Şimdi diyeceksiniz yetki vesaire vermedik. Onu da oyun içerisinde ayarlayacağız arkadaşlar. Yani bir adet key bulunmakta. Şifre gibi bir şey. Neyse, bu hazır. FiveM'ı açıyorum. FiveM'ımız açılsın. Buradaki hataları aldırış etmeyin arkadaşlar. Bunlar herhangi bir sıkıntı yok. Bunları takmayın. Dediğim gibi. Veri tabanını bulamıyor. O sildiğim için onu. Olabilecek şeyler. Ya, zaten paketi editlersiniz arkadaşlar siz. Şöyle çıktı. CrozenX Dev Temel yazıyor zaten direkt. Şöyle açılsın sunucumuz. Requesting server feature. Hop, tamamdır. Scriptler eklenecek.
Her ne çektiysen benim.
Şöyle sunucumuza giriş sağlayalım. Günah benim, suç benim. Şöyle girişimiz yapılsın. Açılır şimdi. Giriş kişiden kişiye değişebiliyor arkadaşlar. Hem bir yandan video kaydında olduğu için biraz geç giriyor benim bilgisayar. Giriş sağladım. Waiting script size kalmıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Önce ne hesabım vardı? Ben şöyle sildiğim, evet diyeyim. Şöyle bir şey yapabileceğim miyim acaba? Yeni hesap oluşturacak mı bana? Sil yaptık ama yaptırmıyor galiba. Aynen. Şöyle quit çakalım. Şöyle bir geri geleyim. Şurada şuradan tıklayayım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Bir bakmam lazım. Player. Datada gözüküyor mu? Gözüküyor. Şunu şöyle bir sileyim ben. Şunu şöyle sileyim. Unuttum bunu silmeye. Şunu sileyim. Oyna diyeyim tekrardan. Hatta karakter sil deyince silmedi. Yapacak bir şey yok. Değiştirir zaten onlara. Ayarlarsınız. Temel paket arkadaşlar sonuçta yani.
Üzerinde durdum ama ayarlayabildiğim kadar ayarladım. Güzel bir şey ortaya çıkardım arkadaşlar. Tekrardan bağlan diyelim. Bu sunucuya geri versin. Sonra videoyu başlatayım ben. Evet arkadaşlar, girişim yaptım. Bize kayıt almamızı istiyor. Şöyle hemen ben bir CrozenX yapayım, geçeyim. Boyu da 1.80 yap. Bunu da şöyle geç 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 geç. Ekran geçiriyorum ya. Şöyle bir Türkiye yazalım. Erkek, devam et. Bunun konumunu değiştirebilirsiniz. Ben buraya aldım arkadaşlar konumunu. Ben buradan zaten tık tık ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle direkt kaydet geç yapıyorum. Şimdi diyorsunuzdur ben nasıl yetki vesaire vereceğim. TX admininiz verildi arkadaşlar. TX admininiz verildikten sonra TX'iniz geliyor zaten. Buradan player deyin. Üzerine tıklayın. Burada ID var. ID'nizi 3. kısımdaki FiveM 136 877 çift 0 olan bölümü kopyalıyorsunuz. VDS'e giriyorum. Buradan server CFG geliyorum. Buradan en alta iniyorum. Bu kısımdaki FiveM nokta iki nokta üst üste bizim burada şeyimiz bulunmakta gördüğünüz gibi. Bunu buraya yapıştırıyorum. Eğer isterseniz çoğaltabilirsiniz bunu şöyle, pardon. Şöyle gelip şöyle çoğaltarsınız başka arkadaşlara vermek için isterseniz. Çoğaltmanız böyle yeterli arkadaşlar. Buraya yazdıktan sonra sunucu yerine başladıktan sonra yetkiniz veriliyor arkadaşlar. Şöyle kapatayım şuraya. Slash admin yazayım. Admin paneli böyle arkadaşlar. Güzel bir admin panelimiz bulunmakta. Burada istersen pet veririm, istersen silah veririm. Ya da istersen buradan ayarlarımı vesaire yaparım. Güzel bir admin panelimiz bulunmakta. Admin diye geçiyor bu. Arkadaşlar şöyle noktamı açayım. Gidelim. Şöyle bir adet PD'miz bulunmakta. Güzel PD. Şöyle PD'nin içerisine gireyim. Şöyle noktamı kapatayım. Pet Shop 2 mi yazıyor, 1 mi? 2 galiba ID'miz. Set Shop 2. Ne verecektim ben pardon. Make Police Çavuş Şef yardımcısı <coughs> Şef vereyim. Şöyle kilidimizi açalım. Giriş sağlayalım. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle giriş yapalım. Şöyle bunun koordinatı tamamdır. Açıldı. Şöyle polis menümüz bulunmakta. Alt target'la şöyle giriş sağlıyorum. Buradan direkt şöyle çat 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 alabilirsiniz. Şöyle alayım. Neyse. Şöyle daha basalım. 4'e basalım. 5'e basalım.
Şöyle bir adet şöyle güzel bir panelimiz bulunmakta. Sonra puan F1'e M'dedir sizde. Ben F1 aldım. Şöyle bir adet telefonumuz bulunmakta. Vehicles vesaire tertemiz çalışıyor. Burada MDT'miz bulunmakta. Telefona aygıtlı arkadaşlar bu galiba MT'de. Bir saniye. Onu ben bir kontrol edeyim. Aynen. Telefonum aitti. Şu an onu hatırlayamadım. Radyosu falan çalışıyordu galiba, değil mi? Aynen çalışıyor tertemiz. Arkadaşlar şöyle telefonumuzdan MDT'miz var zaten telefon üzerinden. Bunu zaten kendiniz ayarlarsınız. Şunu yaşayacaksınız yani zaten. Buradan şöyle host'u şeyleri ayarladım bunlar arkadaşlar. Şöyle mesela CrozenX Dave diyelim. Arat dediğinde çözmüş dedim ben de. MDT eklersiniz. Zaten temel paket arkadaşlar bu dediğim gibi. Şöyle kapatalım kapımızı. Aynen. Sonra şuradan şöyle çıkalım. Fazla bir şey ayarlayamadım ben. Siz ayarlarsınız zaten onları. Güzel açık olduğu için paket yani. Kullanım açık olduğu için kendiniz direkt çat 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 ayarlarsınız. Böyle nokta açayım. Size galeriyi göstereyim. Böyle buradan araç çıkarıyorduk arkadaşlar. Şuradan aracımızı çıkartıyoruz direkt. Bu araçlar yüklü müydü bende? Şey değil. Buraya editlenmesi lazım. Araç yüklü değil arkadaşlar. Editlersiniz, bunlar sıkıntı değil. Çünkü paketin şu an zaten gigabyte 2 GB arkadaşlar. Tertemiz böyle güzel araçlarınızı eklersiniz. Paketi güzel bir hale getirirsiniz. Kullanıma açık edersiniz yani açarsınız bu paketi. Sonra şöyle geliyorum. Şurada bir adet gun shop'umuz bulunmakta. Gun shop'u da editlersiniz. İçerisini vesaire ya da direkt kaldırırsınız. Ben bu araya bir adet koydum gun shop. Sonra galeriye geleyim. Açmak için E tuşuna basın diyor. E tuşuna basıyorum. Direkt burada galeri, böyle şekilde galerimiz var arkadaşlar. Buradan mesela direkt motorlara tıklıyorum. Şeylere tıklıyorum. Ya da kamyonet diyor. Kamyonetleri buradan alıyorum. Şöyle arkadaşlar bir adet HUD'u bulunmakta. Şöyle slash HUD yazdığımda HUD'u açarım zaten buradan. Sinematik modu vesaire burada tertemiz çalışıyor. Kapatıp açabiliyorum. Speed materyalleri vesaire buradan display'ini değiştirebiliyorum. Güzel bir şey bulunmakta. Giriş ekranı. Giriş ekranı işte HUD'u. Şöyle map'imiz de bu şekilde arkadaşlar. Tertemiz.
Şöyle kapatalım. Sonra arkadaşlar size mekaniği göstereyim. Pet Shop 2 mekanik kim miydi? 1 mi? 2 galiba. Neyse. Artı 20 yapayım şöyle. Şöyle içeri giriş sağlayıvereyim. Mekanik böylesi böylesi arkadaşlar. Şöyle direkt buradan tıklıyorsunuz. Sağ tıka basıyorum. Şöyle yapıyorum mesela. Kornalara geliyorum. Buradan direkt ufak bir sesini çıkartıyor. Sonra buradan geliyorum şöyle. Hudu. Sonra buradan geliyorum. Adam burada gösteriyor sana ne taraf olduğunu. Burası arka tarafı. Stop olan kısım. Sonra ön tarafına geliyorum. Böyle şunu takıyorum. Güzel bir menüsü bulunmakta arkadaşlar burada da. Sizi idare eder bu paket. Güzel bir adet paket. Kurulumda vesaire sorun yaşarsanız bana Discord üzerinden ticket açarak yardımcı olurum arkadaşlar. Tekrardan video izlediğiniz için teşekkür ederim. Paket almak için Discord'uma katılıp abone kanıtı atıyorsunuz. Like, yorum SS'ine. Bu arada şöyle hastanesini de göstereyim. Çok kaliteli bir hastanesi bulunmakta. Şöyle geliyorsunuz. Check-in diyorum. Kontrol ediliyor diyor. Paramız çekildi. Şöyle bir şeyimiz arkadaşlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.